Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Durumu nasıl?
Doktor iyi değil dedi. Şimdi odaya aldılar. Hala kendine gelmedi. Beni de içeri almıyorlar.
Otur sen, otur. Geçmiş olsun.
Teşekkür.
Bir değişiklik var mı?
Hayır yok.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Cemal komutan soruşturmayı bizzat yürütecek. Muzaffer'in başına gelen olay partimizi derinden sarstı. Failleri er geç bulunacak. Cemal komutan ne gerekirse yapacak. Merak etmeyin, bu işin peşini bırakmayacağız.
Hanımefendi, bunu kim yapmış olabilir? Bir fikriniz var mı?
Yok.
Son zamanlarda sizi şüphelendirecek bir durum oldu mu? Yahut biri. Muzaffer Bey'in sizin bildiğiniz bir hasmı var mıydı?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bir düşmanım var diyordu ama kimdir nedir bilmiyorum.
Tamam, tamam Serap. Komutanım, Muzaffer'e husumeti olan biri vardı. Hatta Muzaffer kendisine ya da ailesine zarar vermesinden korkuyordu.
Kim olduğunu biliyor musunuz?
Yılmaz. Daha önce teşebbüste de bulunmuştu. Yani onun Muzaffer'e husumetini bilmeyen yok.
Yani Muzaffer Bey'i o vurmuş olabilir diyorsunuz.
Olabilir değil komutan. Onun yaptığına eminim. Sağda solda vuracağını da söylemiş. Hatta bu konuda Muzaffer'le birlikte karakola şikayette bile bulunduk.